Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 14-20 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta başında özellikle kariyer, iş, sorumluluklara yoğunlaşabilirsiniz. Pazartesi ve Salı günü iki gün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak ve İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür Balık Burcu'nda. Özellikle iş bağlantılarınız, ortaklı ilişkileriniz ve bu alanda beraber çalıştığınız kişilerle ilişkilere, iletişimlere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Satürn açısı zorluklar, iletişim sorunları ortaya çıkarabilir ve süregelen işlerde birazcık tıkanmalarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle haftanın ilk günlerinde buna dikkat etmekte fayda var. Mars Yay burcunda ilerliyor. Şu dönemde özellikle aile içi konular biraz daha fazla enerjinizi alabilir ve zaman zaman ailedeki kişilerle, ebeveynlerle olan ilişkilerde de sürtüşmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu konuyu da kontrol etmelisiniz, dikkat etmelisiniz. Ve hafta ortasında Ay Yengeç burcuna geçecek. Bu birazcık sizi duygusal olarak rahatlatacaktır. Yoğun geçen iki günün ardından çarşambadan itibaren biraz daha sosyal konulara, eğlenceye ve arkadaşlara zaman ayırmanız mümkün. BAŞAK Burcu'nda ilerleyen Jüpiter'in Oğlak Burcu'nda Plüton'la yapacağı güzel üçgen açı özellikle hafta ortasından itibaren sizi biraz daha aşk ve romantizm konularında destekleyebilir. Ve sosyal yaşamınızdaki arkadaşlardan, yakınlarınızdan destek alabilirsiniz, güç alabilirsiniz. Bu dönemde uğraştığınız herhangi bir iş, herhangi bir yeteneğiniz, herhangi bir yaratıcılıkla ortaya çıkardığınız bir çalışmadan da bazı güçlü teklifler almanız ya da bunun güzel geri dönüşleriyle karşılaşmanız mümkün. Finansal açıdan da sizi destekleyebilecek bir açı. Jüpiter-Plüton üçgen açısı. Ve hafta sonunda Ay Aslan Burcu'nda olacak. Dinlenmek için iyi bir hafta sonu. Birazcık bu hafta sonunu sakin geçirmek isteyebilirsiniz. Oldukça yorucu, hareketli bir haftanın sonunda bu hafta dinlenmek, kendinize biraz zaman ayırmak, bedensel ve ruhsal bakımınızla ilgilenmek, sanatsal ve ruhsal konulara zaman ayırmak için destekliyor bu hafta sonu. Bu hem ruhsal olarak da size oldukça güç verecek. Venüs ve Neptün arasında oluşan Balık burcundaki kavuşumda özellikle ilişkilerde biraz daha manevi desteğin, ruhsal desteğin size yansıyabileceğini işaret ediyor. Romantik bir hayalinize de hafta sonu kavuşabilirsiniz sevgili Başaklar. Önümüzdeki hafta sonu görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.